Çıkış olarak okul öncesi öğretmeni normalde herkes tarafından anaokulu öğretmeni olarak bilinir ama biz özel eğitim alanında da çalışabiliyoruz herhangi bir sertifika vesaire almadan. Tabii sonrasında çeşitli kurslarla da uzman öğretici olabiliyoruz. Daha çok özel gereksinimli çocuklarla, dezavantajlı gruplarla çalışıyoruz. Alana ayırdığımız engel gruplarımız var. Bunlar otizm, zihinsel engel, dil ve konuşma güçlüğü çeken çocuklarımız, bedensel engelli çocuklarımız, işitme engelli, görme engelli ve özel öğrenme güçlüğü dediğimiz, yani okuma yazmada problem çeken çocuklar dediğimiz 7 grupta ayrılan bir alana sahip. Genel olarak Türkiye'de ve dünyada şu anda otizm daha fazla baş göstermiş durumda. Özellikle pandemiden sonra bir patlak vermeye başladı. Otizmden bahsedebiliriz. Yaşamın ilk 3 yılında ortaya çıkar. Bu da sözel ve sözel olmayan davranışlar şeklinde bir gelişimsel bozukluktur otizm. Otizm aslında çok basit testlerle de ortaya konulabilecek bir engel durumudur. Genellikle otizmde davranış problemleri sergilenir, sosyal etkileşim alanında problemler yaşarlar. Yani en az otizm tanısı koymak için 6 etkene ihtiyaç vardır. Bunların başında göz teması, sesine tepki vermeme, sosyal etkileşim alanında sıkıntılar yaşamaları, aynı zamanda arkadaşlarıyla oyun kuramama, yani daha çok asosyal olmaları. %70'i erkeklerde görülen bir engel tipidir. %30'u da kızlarda görünür genellikle. Tabii kızlarda görüldüğü noktada biraz daha zor bir aşamayla seyreder. Yani otizmi hayat boyu devam eder bu arada. Yani bunu tamamen ortadan kaldıramayız diyebiliyoruz biz. Ailenin farkına varıp ama kabullenmemesi, işte kabullenmeme, red, inkar, şok diye tanımladığımız belli başlı aşamalar vardır. Biz zaten bunları ailelerle çözdüğümüz noktada çocuklarla da çok iyi şeyler yapabiliyoruz. Tanıyı genellikle biz koymuyoruz. Biz sadece değerlendirme aşamasında işin içinde bulunuyoruz. Daha sonra psikiyatr ve hastanelere yönlendiriyoruz. Böylelikle çocuklar da orada bir sağlık kurulundan geçiyorlar. Tanıları konuluyor. Daha sonra rehberlik araştırma merkezlerinden ücretsiz eğitim alabilmek için rapor alıyorlar ve bize geliyorlar. Bizim önceliğimiz genellikle 0-3 yaşında erken çocukluk diye tabir ettiğimiz bir dönemimiz vardır. O dönemde çocuklarımızla biz daha çok yol kat edebiliyoruz. Yani yaşamın ilk 0-6 yaş aralığında çocuklarla daha büyük şeyler yapabiliyoruz. Dolayısıyla bize geldiklerinde tabiri caizse bir boş tablo gibi geliyorlar ve biz o tabloyu doldurmaya çalışıyoruz. Yani en basit örneğiyle çocuk hiçbir şekilde sesine tepki vermiyor bize geldiğinde. Biz öncelikle bunu oturtmaya çalışıyoruz. Yani komut diye tabir ediyoruz kendi camiamızda.
Komut alıp vermesini öğretiyoruz. Daha sonraki süreçlerde basamak gibi düşünün. En alttaki basamağı doldurup tek tek basamakları çıkmaya çalışıyoruz. En sonunda da hedeflemek istediğimiz noktaya gelmek için de uğraşlar sergiliyoruz. Tabii ki de eğitim bana göre bir eğitimci olarak dört duvar arasında olmayacaktır. Yani tabii ki daha büyük bir kompleksin olması birçok engel grubu için çok büyük avantajlar elde etmektedir. Özellikle otizm çocuklar için işte duyu terapi dediğimiz, dil ve konuşma terapi dediğimiz, spor terapileri dediğimiz alanlarda onlar için çok büyük etkenler doğurmaktadır pozitif anlamda. Bizde de bunların hepsi mevcut. Biz sadece dediğiniz gibi dört duvar arasından ziyade çocuğun eksik yanlarını belirleyip dışarıya göndermeden kendi alanımızda, kendi çevremizde bunları çözüp çocuğun hem yorulmasına hem yol kat etmesine engel teşkil edecek şeyleri ortadan kaldırıp bunu kendi bünyemizde halledip çocuğun daha iyi yerlere gelmesini sağlıyoruz. Tabii ki bunlar ne olmalı? En basit örneğiyle bir duyu terapi olmalı, bir dil konuşma olmalı, spor salonları olmalı, havuz olmalı. Bunların hepsi bizde de mevcut. Biz de bunların hepsinin çocukların belirli aşamalarını gözeterek yönlendirmeleri yapıp daha iyi yerlere gelmesini sağlıyoruz. İlk etapta bireysel eğitim, yani birebir eğitim almasını öngörüyoruz. Çünkü çocuk belli bir aşamaya geçmeden bahsettiğimiz diğer noktalarda eğitim alamıyor. Çünkü eksiklikleri olması gerekiyor. En basit örneğiyle taklit becerisi gelişmeyen bir otistik çocuğa dil eğitimi veremezsiniz. Çünkü dil eğitimi nedir? Taklitle ortaya çıkabilen bir şeydir. Onun dışında duyu için ihtiyacı varsa, duyusal bir eksikliği varsa biz çocuğu duyu terapisine gönderiyoruz. Ya da fiziksel bir eksikliği varsa çocuğu havuza, yani hidroterapi dediğimiz alana gönderiyoruz. Çocukların zaten bunlardan herhangi birinde bir eksikliği yoksa sadece bireysel eğitimle hayatlarına devam ediyorlar. Yani bizim buradaki amacımız tanıyı tamamen ortadan kaldırmak yerine hayata adapte etmek çocuğu. Şimdi bizim ailelerle bu işi yola koymamız çok zaman alıyor. Aslında biz çocuktan ziyade önce aileyi eğitmeye çalışıyoruz. Çünkü aile mütemadiyen ya hiç etrafında görmemiştir, çevresinde görmemiştir. Kendi çekirdek ailesi içinde görmemiştir. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor ve burada ilk etapta anne babayı suçluyor ya da baba anneyi suçluyor. Bir kere bizim bunu aşmamız gerekiyor. Bununla uğraşıyoruz. Daha sonra bir şekilde kabullenip bize gelip eğitim almaya çalışıyorlar. Bir hafta iki hafta sonra işte aa çocuğuma deli dedi deyip bu sefer çocuğu tekrardan o eğitimden alıkoymaya çalışıyorlar. Aslında buradaki önceliğimiz 12 ay boyunca süresiz, yani kesintisiz eğitim almaları özel gereksinimli çocukların. Tabi bu noktada da zaten özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri 12 ay boyunca kesintisiz çalışıyorlar. Yani şok ve inkar kısmını hemen çözemiyoruz. Örneklemler göstererek, çocuğun gelişimini göstererek aileyi bir nebze de olsa rahatlatmaya çalışıp bu şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Yaş ya da kuru bir ağaç şeklinde örnek vererek açıklayabilirim. Yaş ağacı biz istediğimiz gibi eğip bükebiliyoruz, istediğimiz şekilde koyabiliyoruz. Ama kupkuru bir ağacı hafif bükmeye çalıştığınızda direkt kırabiliyorsunuz. Dolayısıyla 0-6 yaş ve 0-3 yaş dediğimiz dönemler bizim için çok kritik ve çocukların gerçekten %100 olmasa da %80-90 performans sağlayacağı durumları gösterir. Ama tabii ki 10 yaş, 15 yaş bizim için çok geç kalınmış yaşlar. Yani ilerleyebileceğimiz çok nadir alanlar olur. Yani akademik olarak, dil gelişimi olarak çok şeyler yapamayabiliriz. Bu konuda da bizim önceliğimiz tabii ki de çocukların erken tanı alıp erken müdahaleyle bir an önce hayata kazandırılmasıdır.